Günaydın sevgili dostlar. Şimdi evimin önündeki halk plajına geldim. Burası her zaman atış yapabildiğimiz bir yer değil çünkü insanlar sabahları buraya yüzmeye gelirler. Ben de yüzerken gördüğüm balıkları kandırmaya çalışacağım. Bakalım buradalar mı, değiller mi? Plankton taktım yolda gelirken. Yavaş yavaş şöyle ata ata sağlı solu deneyeceğiz bakalım. Şurada aslında tam dubaların olduğu yerde güzel balıklar görüyordum yüzerken. Bakalım eğer olur da kandırabilirsek gerçekten çok iyi hissedeceğim. Hadi bakayım. Bak yine vuruyor. Direkt vuruyor bak. Aldım kanka. Güzel balık. Güzel balık. Planktonla. Hey yavrum benim, gel bakalım buraya. Oh. <laughs> Plankton aynen. Gel, güzel balık, güzel balık. Lan bu ne? Sert balık ha. Çupra. Çupra çupra. İyi boy. <laughs> Güzel boy. Vallahi yüzerken gördüğüm balıklar kanka bunlar. <laughs> Şöyle göstereyim dostlar. Sabahın ilk balığı. Hava devam edeceğiz bakalım. Evet aldım. Kerem aldım. Lidaki. Gel bakalım buraya. Salacağız zaten. Heh, güzel oldu. Gel şöyle karşıma atayım bakalım. Tam karşıma düştü. Var vuruş. Ufak ama bu. Aldım. Aldım Kerem, geliyor.
Oldu mu?
Geliyor. Onam onam onam. Onam onam. Dur la dur la. Gel bakalım. Hı. Evet dostlar, şöyle göstereyim. Avımız devam ediyor. Üçüncü balık. Bu çok güzel yutmuş. Tabii bunu da salıyoruz. Hava devam bakalım. Artık insanlar suya girmeye başladı. Saat yediye geldi. beş buçuk gibi başladım ama bu da yedide, yani bir buçuk saatlik sabah sporuyla tamamlıyorum. üç dört tane balık kandırmak nasip oldu. Peşinde olan herkese rast gelsin bakalım.